Ahem enişte. Bence bu koku arabanın içinden geliyor. Tanrım, iğrenç bir şey. Tezek kokusu gibi.
Tezek mi?
Evet. Ama tezek nasıl girdi buraya?
Tezek Gopi'nin terliğinin altında.
Gopi yenge şey...
Gopi, hiç oldu mu şimdi? Ahem eniştenin yeni arabasını mahvettin. Arabaya binmeden önce baksaydın ya.
Rashi abla, bu nasıl oldu gerçekten hiç bilmiyorum.
Ahem abi çok hızlı gidiyorsun.
Ahem, gerçekten nasıl oldu bilmiyorum ama benim yüzümden araban mahvoldu. Özür dilerim, bağışla.